Hı. Canım.
Rukiye Mamo, senin yüzük.
Ha. Aman unutuyordum ya bunu. Bak bir çamaşır suyu da var, en büyük düşmana. Tut, tut bakayım şunu. Tut. Ha. Ona bir şey olmaz. Ya da dur, şu da dursun. Bak, doğru söylüyorsun, bu da dursun. Ha. Tamam.
Ben bir kez takabilir miyim senin yüzük?
<laughs> Tabii takabilirsin. Sormana bak. Sormana bile gerek yok.
Anneciğim.
Canım.
Ben çocukları uyuttum, sen zahmet etme. Bulaşıklara ben yardım edeyim sana.
Yok be Güldencim, bir şey yok. Azıcık bir şey yani, hemencik yıkayacağım. Bu suratta böyle bu sofraya oturuyorsunuz. Ha? Ayıp etmiyor musunuz bu sofraya birazcık böyle betini bereketini kaçırıyorsunuz?
Anneciğim.
Canım.
<clears throat> Tekrar eline sağlık.
Afiyet olsun.
Sen şu yüzüğü ne yaptın?
Yüzüğü mü?
Hı.
<laughs> Size ne ayol?
Tamam da yani diyorum ki şu yüzüğü birine ver de artık bitsin bu kavga.
Ne kavgası ayol?
Gerçekten ne kavgası, kimsenin kavga ettiği falan yok.
O zaman sen neden bana küs? Papucun dama atıldı diye mi Gülden?
Hayır Ameliciğim, <laughs> ben sana küs falan değilim. Öyle bir şey yok. Ben sadece biraz alındım. Yani Rukiye annemin tavrına biraz alındım.
Sen bana mı alındın?
Evet. Evet. Rahmetli babaannemin yüzüğünü sen küçük gelinin Amelie'ye verince senin kıdemli ve daha büyük gelinin Gülden biraz alınmış.
Ahmet, ben sana öyle mi söyledim ya? Ya yüzükle ne ilgisi var bunun? Hay Allah'ım ya.
Ya bu yüzük yüzünden sen kaç zamandır benim burnumdan getirmiyor musun Gülden?
Ya senin mi benim mi? Şu yüzük işi bitsin de gitsin artık ya.
Biraz abartmıyor musunuz?
Ya dur bir saniye kızım ya. Şu ailecek bir şey konuşuyoruz.
Ha öyle mi? Tam size ailecek afiyet olsun. Ben doydum. Yengecim ellerine sağlık.
Ya otur be çocuğum, öyle demek istemedi. Bakma sen ona.
Yok benim ders çalışmam lazım. Zaten ailecek gergin bir ortam, ben daha rahatsız etmeyeyim sizi.
Ya
Çağatay.
Amelie.
gelsene bir. Alo.
Çok özür diliyorum senden Ameliciğim, özür diliyorum.
Öf!
Yani beni bugüne kadar nasıl tanıdın, bildin bilmiyorum. Belki o kafamdaki Ahmet abi şablonundan biraz çıkacağım. Kusura bakma. Özür diliyorum senden ama öküz, öküz, öküz.
Abi.
Öyle mi konuşulur kızla? Öyle laf denir mi?
Ne kadar hassas, ne kadar hassas bir insan değil mi abiniz gördüğünüz gibi ama karısına söylediği lafların yanında bunlar hiçbir şey.
Al.
Ya yeter ama ha. Yeter. Aa. Ne oluyorsunuz ayol? Birbirinize düşmüşsünüz biz saçma sapan bir yüzük için. Şurada oturuyoruz. Aynı masada aynı ekmeği bölüşüyoruz. Yüzüğü mü bölüşemiyorsunuz, paylaşamıyorsunuz? Nedir yani?
Sen ne yaptın bu yüzüğü?
Ha ne mi? Ne yüzüğü? Ne mesele ne? Anlamıyorum ki ben.
Ya mesele yüzük değil.
Mesele neyse ne? Ahmetciğim kapandı o mesele. Bitti. Hadi artık. O yüzük benim. O yüzüğü kime istersem de veririm. Siz karışamazsınız. Kendi kendinize gelin güvey de olamazsınız.
Peki nerede yüzük?
Sana ne? Sana ne? Hadi yemeğini ye. Herkes yemeğini yesin. O tabaktakiler bitecek. Suna'ya da ayırın köfteyi. O dersi bittikten sonra ben yediririm ona. Afiyet olsun hadi. Aa. Tamam çok güzel olur. Tamam canım benim. Hadi hadi vaktini almayayım çok. Hadi hadi bekliyorum hadi. <laughs> Sen <laughs> görmedim ben seni. Neredeydin sen bakayım?
Ütü yapıyordu ben.
Aa. Yaparım dedim ütüyü. Suna'ya da söyledim. Sen mi yaptın?
Evet, Suna söyledi bana ama çok yoktu ütü. Ben yapayım dedim.
Ben yapardım be kuzum be.
Problem değil, zaten çok yoktu. Ben yapmak istedi. Dedim belki sen yorgun gelirsin.
Ay yerim ben seni. Peki o zaman ellerine sağlık. Çok teşekkür ederim. <laughs>
Dün için kusura bakma, tamam mı? Biz üzdü seni. Küsme bize.
Tamam, tamam. Ben size küser miyim? Ben size küsebilir miyim? Bir anne çocuklarına küsebilir mi? Olacak şey mi o? Hiç yok yok öyle bir şey yok. Şöyle yapalım bak. Şimdi Gülden'i de aradım ben. Dedim ki gel dedim beraber dedim akşam bir oturalım şöyle bir kaynatalım. Gelinler hep beraber bir kayınvalide şöyle oturalım dedim. Olur mu?
Tamam, olur.
Olur. Tamam. <laughs> Ay yerim seni ben. Dün yemekte aslında söyleyecektim de hani sürprizi kaçmasın diye söylemedim. Gerçi hani parmağımda yüzüğü görmeyince siz de bayağı bir ortalığı velveleye verdiniz.
Anneciğim, ay çok özür dileriz. Gerçekten yani bizim niyetimiz öyle değildi Amelie'yle.
Evet, ben Gülden kadar beni de sev istedim.
Ay Allah'ım. Ay ilahi ya ben sizi niye sevmeyeyim? Ha? Siz benim çocuklarımla evlenmişsiniz. Onları mutlu etmişsiniz. Onlar sizi sevmiş. Ben niye sevmeyeyim? Deli miyim ben ayol? Böyle güzel güzel <laughs> gelinleri bulmuşum.
Hah, geldim yenge.
Ha? Geldin mi canım?
Hah.
Ha, gel bakalım Sunacığım gel.
Geldim.
Hayret Usta özür diledi dün yetiştiremediği için.
Hah. Ay ne demek ne demek. Çok teşekkür ederim Sunacığım, yordum seni de.
Merhaba.
<laughs> Şimdi. Hadi o nerede, nerede, yüzük nerede, yüzük nerede, nerede dediğiniz yüzük işte de burada. <laughs> Ben bu yüzüğü kime vermek istediğime artık karar verdim çocuklar. Ay. Evet. Bir bakayım. Hah. Ay ay. Abicim uzat bakayım elini. Güldencim sen de uzat elini. Uzat kızım. Şimdi bak, o yüzüğü ben gönderdim kuyumcuya. Ondan sonra o ustasına gönderdi. O yüzüğün taşlarından iki tane yüzük yaptırdım. Dedim ki benim güzel gelinlerime bu miras böylece geçsin. Benim ama ne kadar da şanslıyım, iki tane güzel evlat nasip etti Allah bana dedim. İkinize de şimdi emanet ediyorum. Güle güle kullanın.
Kıskanmazsanız yengem bana da bunu aldı.
Çok teşekkürler.
Canım benim, ben teşekkür ederim size. Ben teşekkür ederim.
Anne ne diyeceğimi bilmiyorum.
Çok güzel. Değil mi Gülden?